on beş Mart, miladi takvime göre yılın yetmiş dördüncü günüdür. bin dört yüz doksan üç. Kristof Kolomb yeni dünyaya yaptığı ilk seyahatten sonra İspanya'ya geri döndü. bin sekiz yüz yirmi Maine, Amerika Birleşik Devletleri'ne katılarak ülkenin yirmi üçüncü eyaleti oldu. bin sekiz yüz kırk sekiz. Macar devrimi patlak verdi. bin sekiz yüz doksan iki Jesse W. Renault tarafından yürüyen merdivenin patenti alındı. bin sekiz yüz doksan iki Liverpool F C kuruldu. bin dokuz yüz on yedi ikinci. Nikolay, kardeşi Mihail lehine tahta çekildi. bin dokuz yüz on dokuz. Merzifon işgal edildi. bin dokuz yüz yirmi. Birleşik Krallık otoriteleri, İstanbul'da yüz elli kişiyi tutukladı. bin dokuz yüz yirmi bir Osmanlı eski sadrazamı Talat Paşa, Ermeni Kırımı'nda rolü olduğu gerekçesiyle Berlin'de yirmi üç yaşındaki Soğum'un Tehliryan tarafından öldürüldü. bin dokuz yüz yirmi sekiz on beş Mart olayı başladı. Japon İmparatorluğu'nda çok sayıda komünist tutuklama kararı çıkarıldı. bin dokuz yüz otuz üç. Almanya'da Hitler, üçüncü Reich'ı ilan etti. bin dokuz yüz otuz sekiz. S S C B'de olağanüstü mahkemede ölüm cezasına çarptırılan, aralarında Ekim Devrimi'nin önderlerinden Nikolay Buharin'in de bulunduğu on sekiz kişinin cezaları infaz edildi. bin dokuz yüz otuz dokuz Cumhurbaşkanı Emil Hacha, Nazi Almanyası'nın ikinci Çekoslovak Cumhuriyeti'ni ilhakını kabul etti ve Bohemya ve Moravya Protektorası ilan edildi. bin dokuz yüz kırk beş İkinci Dünya Savaşı, Sovyet güçleri Yukarı Silezya'yı Alman güçlerinden temizlemek için taarruz başlattı. bin dokuz yüz altmış bir. Güney Afrika, Milletler Topluluğundan ayrıldı. bin dokuz yüz altmış bir. Turkish Daily News kuruldu. üç Kasım iki bin sekizden itibaren Hürriyet Daily News adını aldı. bin dokuz yüz altmış dört sinema yıldızı Elizabeth Taylor ile oyuncu Richard Burton evlendi. bin dokuz yüz seksen beş. İnternette ilk alan adı tescili yapıldı. bin dokuz yüz seksen dokuz. Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda Galatasaray, Monaco takımı ile Köln'de bulunan Müngersdorf Stadyumunda yaptığı maçta bir ila bir berabere kalarak bu kupada yarı finale yükselen ilk Türk takımı oldu. iki bin bir İstanbul-Moskova seferini yapan Tupolev Tu eksi yüz elli dört tipi bir uçak, Çeçen korsanlarca kaçırıldı. Medine'ye indirilen uçağa, Suudi antiterör timlerince düzenlenen operasyonda, Türk yolcu Gürsel Kambal, Rus hostes Yura Fomina ve bir korsan öldü. iki bin iki Güneydoğu Anadolu Projesi'nin sulama tünellerinden T iki faaliyete geçti. iki bin üç Hu Jintao, Çin'in dördüncü devlet başkanı olarak göreve başladı. iki bin dört Çin Halk Cumhuriyeti'nde ilk kez bir milletvekili, ülkede yılda on bin insanın idam edildiğini açıkladı. Ülke, insan hakları örgütlerinin eleştirileri nedeniyle, idamla ilgili rakamlarını gizli tutuyor.
iki bin on bir. Kenan Evren, kurucularından biri olduğu Mehmetçik Vakfı'na röportaj verdi. Bu, Evren'in son röportajı oldu. iki bin on dokuz Christchurch Cami saldırıları, Yeni Zelanda'nın Christchurch şehrindeki El Nur Camii ve Linwood İslam Merkezi'ne gerçekleştirilen saldırılarda elli bir kişi hayatını kaybetti, kırk dokuz kişi ise yaralandı. Olay anı, saldırgan tarafından sosyal medyadan canlı yayınlandı. iki bin yirmi üç, Şanlıurfa ve Adıyaman'da sel felaketi yaşandı. yirmi bir kişi öldü. on beş Mart, miladi takvime göre yılın yetmiş dördüncü günüdür.